Cennette sevdiklerimizi görecek miyiz? Cennete giren biri kendi ailesinden veya sevdiklerinden cennete giren diğer kişileri görüp onlarla beraber güzel bir hayat yaşayacaktır. Bu husus Kur'an'da şöyle ifade edilir. O gün son cennet babalarından, eşlerinden ve çocuklarından layık olanlarla birlikte girecekleri Adn cennetleridir. Demek ki cennete girmeyi hak eden kişi ailesinin cennete giren diğer fertleriyle bir arada olacaktır. Peki ya ailesinin diğer fertleri veya dostları cennete gidenlerden değilse o zaman ne olacak? Onları da görebilecek mi? Kur'an'da bu sorunun da cevabını buluyoruz. Cennete giren müminler bir arada oturup sohbet ederlerken içlerinden birinin aklına dünyadayken ahirete inanmayan arkadaşı gelince cennetteki arkadaşlarına sorarak şöyle der. Benim bir arkadaşım vardı. Derdi ki sen de onaylıyor musun gerçekten? Biz ölüp de toprak ve kemik yığını haline gelmişken mutlaka hesaba çekilecekmişiz, öyle mi? Bu soruyu soran arkadaşının inkarı sebebiyle cehennemde olduğu bilgisi verilir ve cehennemdeki hali gösterilir. O da cehennemde olan arkadaşına Allah'a yemin ederim ki der. Neredeyse beni de mahvedecekti. Rabbimin lütfu olmasaydı ben de şimdi cehenneme getirilenler arasında olacaktım. Ayetin ifadesinden anlayacağımız üzere cennete giden biri cennette olmayan tanıdıklarıyla da görüşebilecektir. Kur'an'da geçen bu ayetlerin ifadesinden anlıyoruz ki cennete giren kişi ailesinin cennete girmeye layık olan diğer fertleriyle birlikte güzel bir hayat yaşayacaktır. Hatta cehenneme giden tanıdıklarının hallerinden de haberdar olabilecektir.